Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Standlı ve kaşıklı baharat takımı, 135 lira. Seramik, kahve fincanı toplamı, 295 lira. 6 adet cam yuvarlak kase, 190 lira. Karaca kristal, emaye orta boy kavanoz, 399 lira. Sinbo, elektrikli kahve makinesi 2 yıl garantili, 830 lira. Sinbo, elektrikli cezve makinesi, 460 lira. 24 parça yemek takımı, 1150 lira. Kütahya, porselen 18 parça 6 kişilik, altın fileli yemek takımı, 1100 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 375 lira. Dantel, desenli el yapımı seramik kahve fincanı, 200 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Gold, 12 parça 6 kişilik siyah çay takımı, 280 lira. Altılı beyaz, çizgili yuvarlak porselen çerezlik sunumluk kase, 250 lira. 3 bölme, sunumluk, 149 lira. 27 santim boyutunda beyaz salata kase, 205 lira. 26 santim boyutunda kristal servis, sunumluk sunum kasesi, 250 lira. 28 santim boyutunda wok tava, 215 lira. Altılı saklama kabı seti tanesi, 60 lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, 72 lira. 4 adet seramik yuvarlak servis tabağı, 280 lira. Çiçek, desenli zarif pijama takımı, 192 lira. Lava, döküm dikdörtgen ızgara tavası, 390 lira. Karaca, ikili kek kalıp seti, 270 lira. 12'li yuvarlak, mikrodalga için saklama kabı, 140 lira. 6 adet çorba kasesi 12 santim boyutunda, 280 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı, çelik tencere 18 santim boyutunda, 265 lira. 1 adet gül baskılı paspas, 190 lira. Altın, seramik çay kahve kupası, 130 lira. Altılı, banyo yüz havlu seti, 125 lira. Altılı, çizgili desenli banyo havlu seti, 165 lira. Bayan, çapraz askılı pul deri çanta, 375 lira. Altılı, çay ve kahve kupası seti, 135 lira. Üçlü granit döküm, tava seti 20-24-28 santim boyutlarında, 210 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
5 parça, akrilik banyo seti, 150 lira. 5 adet, cam banyo aksesuar seti toplamı, 150 lira. Zarif, seramik kahve kupa, 130 lira. Mikrofiber, el yüz banyo havluları, 140 lira. Ahşap, kesme sunum tahtası, 95 lira. Kısa gövdeli, kapaklı 1.8 litre kapasiteli yeşil saklama kabı, 75 lira. 6 parça çay bardağı, 85 lira. Kapaklı, büyük hava geçirmez gıda kabı, 150 lira. 7 parça, seramik çerezlik seti, 250 lira. Üçlü tava seti 18, 22, 26 santim boyutlarında, 185 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 8 parça, 2 kişilik porselen yemek takımı, 550 lira. Oturma odası dekor duvar saat, 210 lira. 12 adet, mutfakta kullanılan plastik tabak tanesi, 15 lira. 4 adet seramik, mavi beyaz desenli çorba kase, 130 lira. Saklama kabı hasır sepet, 75 lira. Emaye, üçlü tencere set 16, 18, 20 santim boyutlarında, 790 lira. Çiçek, şekilli çift katmanlı sabunluk, 40 lira. Örgü ve tığ işi için yumuşak ve dayanıklı iplik tanesi, 45 lira. Standlı, baharat kavanoz kaşıklı set, 275 lira. Kadın omuz çantası, 234 lira. 10 adet saklama kabı seti, 199 lira. 9 parça, yanmaz yapışmaz tencere seti, 1499 lira. 6 kişilik, porselen kahve fincan takımı, 350 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yüzlü, emaye saklama kabı, 310 lira. 8 parça, ahşap standlı cam vakumlu kapaklı baharat takımı, 350 lira. Altılı, metal standlı baharat takımı, 350 lira. Taşınabilir, piknik yemek çantası tanesi, 86 lira. Omlet, tavası 14-17 santim boyutlarında, 381 lira. 12 adet, kendinden kaşıklı baharatlık seti, 215 lira. 2 katlı, metal patates soğan kovası, 240 lira. 5 parça çelik kasa setleri, 235 lira. 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1100 lira. Orkide, ev dekor çiçekleri tanesi, 95 lira. Kütahya porselen, 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 1150 lira.
3 adet, pas almaz çelik, tencere seti, 1250 lira. Çelik üçlü omlet seti, 939 lira. 6 parça, güveç tencere seti 14, 16, 18 santim boyutlarında, 830 lira. 3 bölmeli, gold standlı cam kahvaltılık çerezlik seti, 180 lira. 6 parça, omlet set 590 lira. Eşofman takımı, 270 lira. Emsan, Sombone fırın kabı 28 santim boyutunda, 515 lira. Emsan çaydanlık takımı, 499 lira. Emsan, sırça termos 1.3 litre kapasiteli, 250 lira. Kelebek baskılı çarşaf seti, 250 lira. Yuvarlak seramik yemek tabağı, 359 lira. Desenli çaydanlık takımı, 450 lira. Karaca mini çaydanlık takımı, 325 lira. Çeşitli renklerde el örgü ipi tanesi, 30 lira. Kadın mandal toka seti, 57 lira. Çorba kasesi, 190 lira. İkili porselen, kahve fincan takımı, 200 lira. 9 parça kahvaltı seti, toplam 215 lira. Bambu standlı porselen reçellik ve çerezlik, 120 lira. Emsan standlı mikser, 3,5 litre kapasiteli, 2200 lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 265 lira. Üçlü zigon sehpa takımı, toplam 255 lira. Temperli fırın kabı, 30 santim boyutunda, 175 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 139 lira. Emaye 3 parça sahan seti, toplam 690 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.